Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün parçalama serisi yapıyoruz. Şevki parçalama serisinin en sevdiği serilerden biri.
Aynen kesinlikle.
Her parçalama serisinde kendini kaybediyorsun.
Evet kesinlikle.
Ve Şevki'ye
Bugün de kendimi kaybedeceğim çünkü özel bir sürpriz var.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ön- önce bir gözlüğünü de tanıt.
Sen, sen.
Göz, yeni gözlük aldın ya göstermem lazım.
Arkadaşlar yeni bir gözlük aldım. Gördüğünüz gibi. Ee, Quiksilver. Ee, Çin'den sipariş verdim.
Kaç paraydı?
42 lira.
42 lira arkadaşlar.
Ee, aynen.
Geliyor Türkiye'ye.
AliExpress linki de aşağıda.
Gümrük vergisi verdin mi?
Verdim. İki gözlük için 20 lira.
Tamam onu da koyacağım. Tamam 120 lira iki tane gözlük mü aldın abi?
120 liraya iki tane gözlük aldım. Bir mavi bir kırmızı. İstersen kırmızıyı şimdi getiriyorum.
Getir lan kırmızıyı da ben takıyorum. Bu video için özel. 50 lira Quiksilver sponsorluğunda video çekiyoruz. Niye böyle bir şey yapıyoruz biz?
Şimdi gözlüğü tak.
Dur şunu şuraya beslenme çantama koyuyorum arkadaşlar.
Tamam.
Yakıştı mı?
Dur. Veri, veririm şu an. Yani veririm derken Instagram'ımı veririm.
Şimdi videoyu yaparken izleyeceğim. Gerçekten yakıştı mı diye.
İkinci haber.
Camı büyükmüş yalnız. Daha fazla yer görüyorum.
İkinci haber. İkinci haber.
Heh.
Gördüğünüz gibi yeni tabanca kılıfım ve artık tabancamda fener takabileceğim ve bir şey fark ettiniz mi? Bu videoya özel artık Glock 17 Ivory'me geçtim.
SAR9 öldü mü?
SAR9 High Kapı bitmiştir benim için.
Şimdi artık buna mı döndün?
Eskiye geri döndüm.
Evet Şevki eskilere geri döndü.
Aynen.
Bunların videosu da yakında gelir Şevki'nin kanalına. Deltasays'ın kanalına abone olun.
Ama The Kırtasiyeci özel.
Benim kanalıma da abone olun lütfen please.
The Kırtasiyeci'nin kanalına özel önden bir böyle spoiler verdim.
Heh. Şimdi bu gözlük...
Dur!
Ha bir dakika mevzuya giriyoruz. Bak bu sefer sakin ol. Ne olur bak çocuklar korkuyor. Buraları kesmek zorunda kalıyorum. Lütfen yapma şunu Şevki. Tamam sinirlenme. Bak %80'iniz abone olmadan izliyormuş. O yüzden böyle sinirleniyor. Heh.
Şu kanala lütfen abone olun. Bildirimleri açmıyorsunuz, bildirimleri açın. Kanalda %80'lik abone olmayan bir kısım var. Bu adamın şifresi bende. Bütün istatistikleri görüyorum. Şu kanala abone olun. Yorum yazın. Ne düşünüyorsunuz? Abi ilk yazın. İlk girenlere bin tane Glock vereceğiz.
Bir dakika. Bir dakika ben de ben de sinirlendim. Bir dakika. Bir dakika.
Evet buyur.
Arkadaşlar şu benim Instagram'ımı artık 10.000 yapar mısınız? Bu çocuk yukarı kaydırma şeyinden artık yani bitti ya. Adam 10.000 olamadığım için sürekli yukarı kaydırmaları bu paylaşıyor. Yazık değil mi bu adama ya?
Evet. Evet.
Benim Instagram'ımı bir 10.000 yapabilir miyiz? Please.
Tamam hadi.
Hadi giriş yapalım. Ne kadar uzattınız ya.
Hadi. Aynen ya. Bu ne ya?
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Yavuz gel.
Sen de geliyor.
Sen de mi? Arkadaşlar
Baya yeni yeni GoPro da aldım.
inanılmaz bir düzenek kurduk. Evet DeltaSays 2021 DeltaSays şahlanma dönemi.
2023.
2021 daha dur 23 23'te daha roket.
21 mi? Ha.
Arkadaşlar inanılmaz bir prodüksiyon yaptık. Yavuz yakına gir şunların. Bakın yani böyle bir prodüksiyon olamaz. Şevki düşündü bunu. Şevki'nin düşündüğü şey.
Aynen.
Case'e GoPro bağlıyoruz ve GoPro bilgisayarı çekiyor.
Oğlum kır, onu sonra kıracağız.
Sonra mı?
Bu bir parçalama serisidir. Bugün laptopun içinden geçeceğiz. Bugün çok acayip sürprizler var.
Peki nelerle geçeceğiz?
Sürekli artacak bu sürprizler. Yani anasını ağlatacağız laptopun ya. Laptop diyecek ki benim üreti, beni üreten anam ağlıyor diyecek. <laughs> Ne, ne bileyim yükseldi böyle. <laughs> He şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi besmeleyle dalıyoruz.
Bir dakika başlıkta bomba atar yazacak mı?
He?
Başlıkta bomba atar yazacak mı?
Tabii ben sürpriz ben sonradan görüyorum öyle.
Ha öyle.
Buraları koymuyorum tabii. Ha.
Tamam.
Var, var tabii lan haberimiz salak değil. Akıyor muyuz? Yavuz. Tamam. Baba şimdi emanetleri çekeceğiz.
Atıyorum.
Dur dur hemen değil. Dur sakin ol.
Ha. Ben gaza geldim.
İlk atış tabii ki The Kırtasiyeci hay kafasıyla yapar her zaman.
Hayır. Taş kağıt makas.
Tamam gel. Kazandım.
Vay.
Evet emaneti çektim abi. Çekileyim mi zaten? Çekemedim. Şimdi ilk atışımı yapıyorum.
Nereye yapacaksın?
Ekranın ortasına böyle hayvan gibi ortasına yapacağım.
Tamam yap bakayım.
Evet yapıyorum.
Bakalım ne olacak.
Atamadım lan.
<laughs> Vuramadı.
Oha vurdu. Aa BB kırılıyor. Arkadaşlar BB kırılıyor. Bilgisayar. Aha kırdım.
Aa kırdı.
Aha kırdım. Aha bir daha kırdım. Oh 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 oh.
Bir şey fark etti.
Kırıldıktan sonra kırılıyor değil mi bir kere?
Aynen bir şey oluyor.
Bir açılışı veriyorsun.
Bir açılışı veriyorsun ondan sonra kırılıyor.
Hadi bir Ivo, Ivory'yi görelim. Evet Şevki'nin Ivory'si. Ama Fenerli Ivory'si.
Fener'de iyi oraya.
Fenerli. Oha. Oh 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 oh. Tutturamıyorsun oğlum nereye?
Kameraya vurmaya çalışıyorum.
Yani kameraya vuruyorsun, ekrana vur, ekranı bir kıralım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oha devam mı ediyoruz? Bir dakika ben de sinirlendim. Gaza geldim. Oh oh.
Aa acıdı.
Kameraman kameramana geldi.
Acıdı. Kameramana geldi. Benim bitti.
Bu yüzden gözlük takıyoruz. Şimdi
Ne var? M4'e geçeceğim.
Şimdi arkadaşlar pistoller tatmin edici değil gördüğünüz gibi.
Yani.
Bir boka yaramıyor.
Aynen.
Sen bir, bir KVA M4 falan bir, bir M4
Ben bir M4'ü getireyim. Sen arkadaşlara abone ol falan de.
Arkadaşlara abone olun falan diyorum. Şimdi Şevki Emanetler'den M4 geliyor. Yani AEG geliyor. Elektrikli oyuncak, Airsoft oyuncağı ile şimdi tarayacağız. Ya bir tarayacağız bakacağız. Bakalım ne kadar bir etkisi var. Giderek level'ları böyle arttıracağız. Şevki getirdin mi emaneti? Şarjör nerede? Bak bak havalara bak ya. Sanki anasını satayım. Ne oluyor lan? Ben tatmin oldum. Bir dakika bir dakika sakin olur musun? Bir sakin olur musun?
Kes!
Bir sakin olur musun?
Hayır deldin deldin zaten. Arka, arkaya geçti.
Kes.
Arkaya arkaya. Tamam bir dakika dur. Bir dakika sakin ol.
Oh! Rahatladım lan. Haftanın böyle şeyini, stresini, stresini attım lan.
Bir şey diyeceğim. Şimdi 7, 7 aydır Airsoft oynamıyorsun diye mi böyle oldu?
Huh! Aynen.
He ondan oldu. Yani son görüntüyü görüyorsunuz <laughs> siz de. Yani şöyle bir delik var. Yavuz git yakından çek şunu. Bir de ondan görsünler. Nasıl sence Yavuz?
Bir şey kalmış mı? Onu sorun bir.
Ben şey olmadı.
Ne tatmin olmadın mı hala?
Ha, ben bir şey, son bir şeyle daha atmak istiyorum.
Bana bana bir şey ver. Şunu bir patlatayım. Bana bir ufaktan bir şey ver.
Ufaktan. Al.
Ne o? Dolu mu?
Hayır.
Al geri o zaman. Bunlar dolu mu lan?
Dur. Bir dakika.
Dolu. Hadi de ben sık.
Azıcık da sen sık. Sonra ben sana eee, ben ilk önce bir emanet istiyorum.
Sıkamıyorum. Sıktım. Benimkiler az dolu. <laughs> Ucundan ucundan dolu.
Oğlum bayağı sekiyormuş lan.
Bir şey diyeceğim Şevki. KVA iyi ha.
Yapamıyor
Bu da bitti. Bir şey diyeceğim. Bu tatmin etmiyor beni.
Tatmin etmiyor değil mi?
Bana böyle patlayan matlayan bir şeyler lazım.
Tamam. Şimdi sana patlayan bir şey getiriyorum.
Şunu da al geri götür.
Intro aksın.
Hangi neyi intro akıyor?
Tamam işte bomba atarı almaya giderken ben de Ha GL ile mi?
Hayır G L L atacağız. Ha?
Tamam dur.
Şimdi di ki intro akmasın geri al.
Şimdi intro akmasın arkadaşlar. Neden? Ee, zamanı değilmiş. Ben Grenade Launcher'ı alayım.
Arkadaşlar bu video tamamen sırasıyla çekilmemektedir. Bilinçsizce çekilmektedir. Kurgu falan değildir.
<laughs> Aynen ne çekeceğimizi bilmiyorum.
Al. Hadi.
Gidiyorum.
Siktir git bana bir şey bul. Şimdi bu sefer GL gelecek. Grenade Launcher. Yani nasıl anlatabilirim? GL. Oyunlardan biliyorsunuz. Böyle alttan böyle çekiyorsun. Böyle patlatıyor böyle. Evet Şevki. Lan hepsini niye alıyor? İki tane atarız bir sakin ol ya. Şevki parçalama videosunu çekerken kendinden geçiyor. Böyle bir şeyler oluyor Şevki'ye. Böyle bir şeyler oluyor yani. Ne oldu? Heh. Şimdi GL mi atacak? Çek. Bir şey diyeceğim. Bunu oradan oraya nasıl tutturacak?
Şarjörü de şarjörü de tak istersen abi.
Ha?
Şey oluyor. Şarjörü de tak bence.
Ne şarjörü?
Normal AYG'nin şarjörünü tak istersen. Kibardır.
Yok gerek yok. Boş ver.
Ne ne ya?
Yapıştır geç ya.
İyi tamam.
Sanki gerçek atacağız Allah Allah.
Hadi hadi çek şöyle. Böyle nasıl kullanılıyor? Bir, ben gö- bana öğretebilir misin?
Bak şimdi. GL'nin kullanım şeyi.
Heh.
İlk önce aşağı indiriyorsun tamam mı?
Heh. Dur alamadı oraları.
Dur. Bak şimdi.
Uzaktan çek gerekirse Yavuz.
Dur.
Heh.
Şimdi ha mesela aldım.
İlk önce bomba İsrail'de öğrendim, eğitimlerde öğrendiğim eee, şeyleri göstereceğim.
Ha, elime GL'yi aldım. Ha.
GR'yi boş ise aşağı tutarak şuradaki tuş mandal sayesinde açıyorsunuz tamam mı?
Ha. Ha.
Ondan sonra bomba atarı koyuyorsunuz.
Bir dakika elime alabilir miyim bomba atarı? Elimde patlamaz değil mi bu?
Yok patlamaz. Dildoya benzer.
Ya niye böyle salak şeyler söylüyorsun YouTube videoda ya?
Bomba atarımız şurada. Koydum. Şu an Allah'a emanet.
Tamam.
Şu an her şey olabilir.
He. Her an her şey patlayabilir mi?
Şu an her şey olabilir arkadaşlar.
Yavuz bence ne yap biliyor musun? Bunu buradan çekme, bunu arkamızdan çek.
Aynen gel.
Çünkü bu <laughs> yani bak buradan buradan şuradan. Şuradan şöyle çek bakalım ne olacak.
Normalde gerçekten yukarı tutarak şey yapıyoruz ama Airsoft'ta bir şey olmadığı için
Yo Call of Duty'de ben dümdüz atıyordum.
dümdüz adamların kafasına mı atıyordu? Atıyorum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hazır.
Hazırım. Nereye gitti lan? <laughs> Bilgisayarı tutturamadı ki.
Boşaltıyoruz. Boşaltma da yukarı bir şekilde.
Nereye gitti tıpa? Arkadaşlar şimdi tıpayı arıyoruz.
Evet tıpıyor.
Şimdi GL ile bilgisayarı havaya uçurmaya çalışacağız. Bakalım uçacak mı havaya?
Gel.
Onu merak ediyorum. Oradan mı atacaksın?
Evet.
Ya sekerse sana geri?
Ölmem ki.
Dur bakayım şöyle uzaktan Yavuz. Şöyle şunu ortalayalım. Heh. Tamam biz hazırız. Hadi at at. At at hadi.
Atayım mı?
At at hadi at.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum.
Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Evet arkadaşlar birazdan Şevki ölüyor.
Kendinize AEO.
Şimdi Şevki ölüyor. Lan bize siktir oraya siktir oraya siktir. Bize seker o bak orada.
Evet free neden işe yaradığını anladım şimdi.
Evet donumuza işedik. Bir şey diyeceğim. Yardı ha. İyi vurdu ha bu sefer. Bak bakayım bana. Beyler sağlam patlattı. Şimdi bir de ben patlatacağım. Gaza geldim. Of sese bak ya.
Ses çok güzel değil mi? Sert çekeceksin. <laughs> çek çek yakına gir yakına gir. Dur dur dur.
Ölmek istemiyorum. <laughs> Ölmek istemiyorum uzak yeter bana.
Efendim.
Hayır lan hayır.
Ama
Hayır.
Ne?
Çek oraya doğru.
Bak kameraya gelmesin ha.
Yok gelmez gelmez. Çek hadi.
Oğlum bak.
Ya bir şey olmaz.
Sıkamıyorum ki.
Sert çekeceksin sert.
Şuradan şöyle tutayım.
2-3 defa çek.
Oğlum çalışmıyor lan bu.
Çalışıyor biraz sert çekeceksin lan.
Lan sert basıyorum.
Yok basmıyorsun. 2-3 defa çek hadi.
Buradan tutsam bir şey olur mu?
Hayır olmaz.
Lan kameraya atıyorsun. <laughs> ya senin.
Dur bir şey diyeceğim.
Dur.
Allah aşkına nasıl? O kadar sert ki. E ne oldu? Ver.
Ah. Şunu geri çekerek şey.
Sonra kırtasiyeci öldü. O
Evet arkadaşlar şu an Türkiye için önemli bir gün. Çünkü Airsoft bomba atar The Kırtasiyeci getiriyor. Kamperes'ten alabilirsiniz ve ICS'in bomba atarını getirdi.
şey mi yapacağız? Vatana millete hayırlı olsun.
Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Artık birbir, bir, birbirinizin <laughs> ağzına bomba sokabilirsiniz.
Artık birbirimizin ağzına bomba atarla bomba atacağız değil mi?
Evet. Şimdi açalım kutu açılışı.
Gerçekten çok iyi oldu. Evet kutu açılışı arkadaşlar.
Dur.
Kutunun açılışı. Bismillahirrahmanirrahim.
Kutuyu açıyoruz. Kutuyu açtı.
Bas siktir bu ne ya? <laughs> Abo emanete bak oğlum. Arkadaşlar bu sefer bilgisayar bitti. Bu sefer bilgisayarın içinden geçiyoruz o kesin. Önünden geçerken korktum.
Yani şöyle söyleyeyim gerçekten şu an e, çekimler esnasında en korktuğum oyuncaklardan bir tanesi. Çünkü gerçekten bir yakın mesafenin birisine zarar verebilir.
Her an her şeye patlayabiliyor mu?
Hemen her an her şey patlayabiliyor. 6 tane shell koyma yeri var. Aynı gerçeğinde olduğu gibi.
Göster Yavuz şunları. Bak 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 bak. Emanete bak ya.
Gerçeğinde olduğu gibi kurmalı bir sistem var. Kuruyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Kilitliyorsunuz ve atış yapıyorsunuz. Geri çekiyor. Şöyle çat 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 çat.
Atarken böyle yapacak mıyız? Atarken böyle yapacak mıyız?
Tabi tabi tabi.
Tamam.
Ve bunu ilk the kırtasiyeci deneyecek. Şellerimiz hemen şurada atacak.
Bu sefer atacak değil mi? Tamam.
Şellerimiz burada gördüğünüz gibi.
Daha demin gördüğünüz zaten aynısı.
Tıpası var. Saçma. Çok saçma.
Daha deminki GL atmıştık ya onun aynısı zaten.
Aynen. Aynen.
Hadi hadi atalım hadi hadi.
Al.
Hadi çok heyecanlandım hadi.
Ben koyayım mı? Gel gel. Bunları çek. Bunlar çok önemli. Gel.
Yavuz üstüyle yapıyorsun.
Pirinç sen tut. Sen tut.
Yo yapıyor böyle.
Sen tut şunu. Ben sana şel koyacağım.
Tamam gel bana koy hadi.
Sana koyuyorum. Bir tane koydum.
Tamam hadi altı tane koy.
İki tane koydum. Üç tane koydum.
Altısı da dolu mu?
Altısı da dolu.
Altısı da dolu diyorsun.
Üç tane mi koydum?
Evet.
Al dört tane koydum.
Tamam.
Dur lan cebimden çıkarıyorum. Dört tane. Beş tane koydum.
Senin de her yerinde bomba varmış ha.
E tabii ne sandın? Bir şey bombacı Şevki derler bana.
Bomba size.
Bu kaçıncı oldu?
Altı.
Yok sekiz.
Ne sekizi lan?
Şimdi kurduk mu?
Tamam. Hadi. Kurduk.
Kurduk. Kapattık. Emniyeti kapattım.
Acayip şeyler oluyor.
İkinci emniyeti kapattım.
Ne oluyor? NASA'ya mı bağlanıyoruz oğlum?
<laughs> Aynen. Emniyette aç ve atış yap. Dur.
Ha böyle kullanılmıyor mu? Nasıl kullanılıyor?
Hayır hayır hayır. Bak dur. Yakına gir.
Tamam.
Dur. Kamerayı başlatacağım.
Ya arkadaşlar şundan korkulur mu ya? Alt tarafı bir bomba atar yani. Ne var yani? Bomba atar. Şuna bakar mısın Yavuz ya? Çok tatlı değil mi? Çok tatlışko değil mi? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bastın mı gidecek mi şimdi?
Evet bastım mı gidecek. Dur.
Atıyorum.
Emniyete emniyete atacaksın. Şurada emniyet var.
Safe.
Allah'ım.
He.
Allah'ım büyüksün.
Full'a full'a aldım.
Evet.
Full'deyim. Oğlum sekmesin bana.
<laughs> yok yok.
Ananı satayım.
<laughs>
Nasıl patlıyor lan?
Namluyu çevirme, namluyu çevirme.
Azıcık uzaktan açacağım. Korktum ben.
Yok yok at at. Bir şey olmaz at.
Korktum ben.
At lan.
Atayım mı?
At.
Bir bir hava bir şey var ya bir eğlencesi var. Daha yakından atayım mı?
Tamam dönme bu tarafa. Şunu şey tut.
Daha yakından atayım mı?
Ha? At.
Daha yakından atayım mı? Daha çok zarar verir ben.
At.
Oğlum arkama geçin buradan seker bak bu sefer.
<laughs> Aynen.
Atıyorum hazır mısınız?
At. Tekrar at.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Hayır. Woo!
Ananı satayım. Oha sonuncusu neydi lan? Arkadaşlar hepsini attım.
Hayır. Evet 6 tane tıpa. Gördüğünüz gibi tıpaları da ben şey yaptım. Saçma olmuş abi bu saçma. Ne düşünüyorsun?
Yani atıyorum atıyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Çok güzel lan.
Zarar veriyor mu?
Tabii canım baksana oğlum.
Ya şunu şunu.
Oğlum boş boş.
Olsun.
Gençler bayağı içinden geçti yani. Şevki. Bir de sen at şimdi.
Bir de ben mi atayım?
Aynen bir de sen atman lazım.
Hadi gel dolduralım.
Hadi gel dolduralım. Al. Şöyle uzaktan.
Arkadaşlar bunu evde, <laughs> arabada, ofiste yapmayın.
Bir şey diyeceğim Şevki.
Heh.
Biraz daha uzaktan mı atsan?
Uzaktan.
Bir tık uzaktan bir dene. Ne oluyor diye. Gel Yavuz şöyle bir geçelim. Ağzımıza sıçmasın şu. Oğlum öyle değil.
Buradan
Azıcık daha soldan at lan.
Nasıl soldan? Kameraya geliyor lan.
Ulan böyle de sekse bize gelir. Şimdi fizik olarak düşünüyorum. Neresinden çeksek bu ipneyi? Şuradan çeksene lan yandan. Oraya asla gelemez. Sen, sen orada dur lan. Sen orada dur. Sen orada dur. Biz burada duralım. Şuradan şöyle çek. Buradan da bize gelmez herhalde değil mi lan?
gelmez.
Ha, ayarlıyor bize gelsin diye uğraşıyor.
Bize
Lan direkt
Şuraya bak.
gelsin diyoruz.
sizi karşıma.
Ha diyorsun. Tamam at oğlum bize giren çıkan yoksa sorun yok hadi. At lan Şevki.
Arkadaşlar kanalım Berkay'a bırakmıyorum. Takipçilere bırakıyorum.
Hangisine lan 205 bin kaç 215 bin tane.
217 bin takipçiye bırakıyorum.
Ha, hangisine bırakıyorsun?
Ne bileyim seçin bir tanesini.
Hadi lan. Bir de daha yakından at, daha yakından at.
Şimdi lan. Hiçbir şey olmamış.
Daha yakından at klavyeyi bir.
Al.
O ne lan?
İkinci tıpa. Al.
Bu da bana tıpı olsun.
Aynen. Aa!
bir şey diyeceğim.
Aa!
Yalnız batsaydın gitmişti ha. Hadi hadi.
Huu! Baby, baby. Ulan içime baby kaçtı. İçime baby kaçtı.
Bütün tıpaları da aldım he unutmam.
Oğlum tıp olayı çok kötü ya.
Yani götünü atıyorsun götünden tıpa topluyorsun.
Yani saçma bir durum.
Bir şey diyeceğim.
Klavye ne oldu?
Yavuz bir yakından çeker misin?
Yani klavye hiçbir şey olmadı.
Yavuz bu ne? Git AEG'ni getir şunu tara. En sonunda yani bir çek şunu Şevki. Ya ben şuradaki performanstan memnun değilim açıkçası. Tamam altı tamam hadi şey falan diyoruz okey. Havalı mavalı böyle sağlam baba bir şey atıyor. Ama hasar olarak Şevki hasar olarak nasıl?
Sıfır. Hiç beğenmedim.
Hasar olarak sıfır.
Aynen.
Şimdi klasik bir AEG deniyoruz. Yapabilecek misin bu görevi?
Amerika'dan geldim bu görev için sadece.
Amerika'dan dediler ki git şuradaki klavyeyi patlat.
Bu ne lan? Otomatiksin.
bu ne Yavuz? Bu ne bu ne?
Hareketlere bak ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Otomatik sık lan.
Hacı abi otomatik var mı? He? He? Bak DeltaSays yazıyor. DeltaSays. İşte bu ya. İşte bu ya. Ben bunu istiyorum. Bak orada bir tane klavye ucu kalmayacak Yavuz. Bir tane. Bir tane bile istemiyorum. Bitti. Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar 6 aydır bu anı bekliyormuş. Hala devam ediyor. Şöyle dönerek vurabilir miyim lan?
Bence vurursun.
He?
Bence vurursun.
Deniyorum.
Bence Hareketi bir görelim.
Woo!
Oğlum bilgisayar kapandı lan. <laughs> Bu ne lan?
oh Allah'ım sen büyüksün ya. Şey, şey, şu GoPro'yu alır mısın? Yanlışlıkla bir şey olmaz.
Yok yok şuradan şöyle girsene şöyle. Direkt böyle mi? He? He?
Senin ben amına koyayım.
Lizard'ın ikinci portresini görüyorsunuz.
Şey ki bir şey soracağım. Bir durur musun? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Parçalama serisinde niye böyle eee ekstrem olaylara giriyorsun?
Bitmiş.
Hemen açıklama istiyorum.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Hı.
Daha böyle rage geçirmemi istiyorsanız da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. <laughs>
Bu, bu hareket ne peki? Bu, bu ne?
Ne bileyim nişan almak için galiba.
Bakayım ya.
Headshot.
Yapamadım ki.
Bra.
Son bir daha deniyorum. Bu sefer yapacağım. Yapamıyorum. Video bitti.